Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde elektrik akımını inceleyeceğiz. İlk olarak elektrik akımının tanımını yaparak başlayalım. Bir iletkenin herhangi bir kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına elektrik akımı diyoruz. I harfiyle gösterilir ve birimi amperdir. Belirli bir iletkenin herhangi bir kesitini alıyoruz. Örneğin bu S kesitini alalım. Bu S kesitinden T saniyede geçen elektrik yük miktarına bakıyoruz. Coulomb cinsinden acaba toplam ne kadar yük geçti? Bu durumda elektrik akımının değeri yükün zamanı oranıdır. Yani Q bölü T'dir. Q'nun birimini Coulomb, T'nin birimini de saniye olarak aldığımızda akımın birimi Coulomb bölü saniye. Bunun da özel bir ismi var. Biraz önce söylediğimiz gibi amper şeklinde söyleyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, eğer sağ tarafa doğru artı Q yükü, sol tarafa doğru da eksi Q yükü geçmişse, burada sağa geçenle sola geçen birbirini götürdü. Dolayısıyla elektrik akımı oluşmadı demiyoruz. Yani artı Q ile eksi Q'yu toplayarak sıfır demiyoruz. Burada bizim için önemli olan geçen yükün cinsi değil, kaç tane yükün geçtiğidir. Şu anda T sürede sağ tarafa Q, sol tarafa Q yükü geçtiğine göre toplam 2Q yükü geçmiştir. Dolayısıyla akımın değeri 2Q bölü T'dir diyebiliriz. Burada S kesitinin de herhangi bir önemi yoktur. Buna dikkat edelim. Eğer bir iyon tüpündeki hareketi incelersek görüldüğü gibi bir iyon tüpümüz var. İyon tüpü demek bir sıvı çözeltinin içerisinde çözülmüş olan bir tuzu düşünebiliriz. Bilindiği gibi tuz sodyum klorür, yani sodyum artı klor eksi iyonlarına ayrılmaktadır. Şu anda içeride artı ve eksi yükler var. Aslında artı yüklerin katıların içinde hareket etmediğini biliyoruz. Fakat iyon tüpünde sıvının içerisinde artılar hareket edebilir. Bu aynı zamanda bir gaz tüpü de olabilir. Şimdi biz bu gördüğümüz iyon tüpünün üreticinin artı kutbuna şekildeki ucunu, eksi kutbuna da şekildeki ucunu eklemiş olalım. Bu durumda anahtarı kapattığımızda artı kutup kendine eksileri çekecek. Yani klorun bu tarafa doğru gelmesini bekleyeceğiz. Diğer taraftan eksi kutup da kendine artıyı çekecek. Yani sodyumun da diğer tarafa doğru hareket etmesini bekleyeceğiz. Onlar hareket ederken biz buradaki belirli bir S kesitinden birim zamanda geçen yük miktarını hesaplayarak akımın değerini Q bölü T cinsinden bulabiliriz. Burada üreticimizin bağlı olduğu telin anahtarını kapatalım. Görüldüğü gibi hareket şekildeki gibi gerçekleşecek ve buradaki iyon tüpünün içerisinde yük kalmayıncaya kadar bir hareket olacaktır. Gördüğümüz gibi eksi yükler sol tarafa yani artı kutba doğru hareket ederken artı yükler de sağ tarafa yani eksi kutba doğru hareket etmiş oldu. Burada eksi yüklerin sol tarafa doğru gittiğini söylemiştik. Eksi yüklerin hareket yönünü ters yönü elektrik akımının yönü olarak kabul edilmiştir. Bundan sonra biz de bu şekilde alacağız. Yani eksi yüklerin hareket yönünün tersi ya da artı yüklerin gittiği yön şeklinde elektrik akımının yönünü söyleyebiliriz. Eğer dışarıdan devreyi incelersek sanki elektrik akımının üreticinin artı kutbundan yola çıkarak eksi kutbuna doğru gittiğini düşünmemiz mümkündür.
Şimdi bir devreyi oluşturan çeşitli devre elemanları vardır. Bunları tek tek tanıyalım. Bunlardan birincisi dirençtir. Direnç elektrik akımına karşı gösterilen zorluk demektir. R harfi ile gösterilmektedir ve birimi ohm'dur. Bir iletkenin direnci iletkenin uzunluğuna L, kesit alanına S ve öz direncine, yani burada Rho harfi ile ifade ettiğimiz değerlere bağlıdır. Bununla beraber sıcaklığın değişmesinden de etkilenir. Bir iletkenin direnci hesaplanırken kullanmamız gereken formül R eşittir Rho L bölü S formülüdür. Buna göre eğer iletkenin öz direnci arttırılırsa direnci de artacak, öz direnci azaltılırsa direnci de azalacaktır. Örneğin iletken olarak altın ya da bakır kullanmak öz direnci küçük olduğundan dolayı devredeki direnci azaltacak, dolayısıyla kaybı da azaltacaktır. Diğer taraftan eğer burada iletkenin boyunu arttırırsak daha uzun bir iletken kablo kullanarak elektriği taşımamız sanki sürtünmeli yolu arttırmamız gibi direnci arttıracak ve bu da kaybı arttıracaktır. Son olarak da eğer burada iletkenin kalınlığını arttırırsak daha kalın olması R direncinin azalması anlamına gelmektedir. Direncin devrelerde gösterimi şekildeki gibi olmaktadır. Bununla beraber lambada bir direnç olduğundan dolayı lamba sembolü de gördüğümüzde bunu da yine direnç olarak düşünebiliriz. İkinci devre elemanımız reostadır. Reosta ayarlanabilir direnç demektir. Sembolü bu şekilde ya da şekildeki gibi olabilir. Reostanın amacı direnci değiştirerek akım şiddetini ayarlamaya yaramaktadır. Görüldüğü gibi gerçek hayatta kullanılan reosta da şekildeki gibi olmaktadır. Üzerinde belirli sarımlar şeklinde belirli uzunlukta tel bulunmaktadır. Biz buradaki sürgüyü istediğimiz yere çekerek buradaki kullanmamız gereken direnç miktarını ayarlıyor ve böylece devredeki akımı ayarlamış oluyoruz. Evlerimizde lambaların parlaklıklarını arttırmak için kullandığımız ya da azaltmak için kullandığımız elektrik düğmelerini reostanın benzer mantıkla çalışan aletler olarak düşünebiliriz. Üçüncü devre elemanımız diyotlar. Diyotlar elektrik devrelerinde elektrik akımını tek bir yönde geçmesini sağlamak için kullanılırlar. Diyotlar şekildeki sembolle ifade edilmektedir. Okun gösterildiği yönde akım geçişine izin vermektedirler. Görüldüğü gibi bakın akım okun gösterdiği yönde gidebilir. Bu konuda problem yok. Fakat eğer akım diğer taraftan gelmek istiyorsa bu durumda gördüğümüz gibi bir engelle karşılaşıyor. Yani bu çizgi akıma geçiş izninin vermediği şeklinde düşünülebilir. Yani bir trafik polisi mantığıyla eğer bu tarafa doğru araba gitmek istiyorsa onun geçişine izin veriyor. Fakat diğer ters yönden geliyorsa bu sefer onun geçişine izin vermiyor. Diyotların devreye bağlandıklarında direnç olarak bir etkileri yoktur. Dirençlerini sıfır olarak kabul ediyoruz.
Dördüncü devre elemanımız ampermetre. Ampermetre devredeki herhangi bir koldaki elektrik akımını ölçmeye yarayan araçtır. Akımın ölçüleceği yere seri olarak bağlanmaktadır. Genellikle dirençleri önemsenmez, yani sıfır kabul edilmektedir. İdeal ampermetrelerle çalıştığımızı düşünüyoruz. Bu nedenle bir devre elemanına paralel olarak bağlanırsa o devre elemanını kısa devre yapacaktır. Birazdan kısa devreyi göreceğiz. Dirençleri sıfır kabul edildiğinden dolayı ampermetre gördüğümüz bir yerde kapalı bir anahtar olduğunu düşünebiliriz. Yani sorularda da devreyi kolay çözebilmek adına ampermetre gördüğümüzde hemen onun yerine kapalı bir anahtar var şeklinde düşünerek akımın o kolu tercih edip etmeyeceğini ve bu durumda da kısa devre olup olmayacağını söyleyebiliriz. Şimdi diyelim ki devrede şekilde görüldüğü gibi bir devre elemanı, yani direnç olsun ve buradan bir I akımı geçiyor olsun. Biz bu direncin üstünden geçen akımı ölçmek istiyorsak ampermetreyi bu dirence seri olarak bağlamak zorundayız. Yani ampermetremizi buraya şekildeki gibi yerleştirebiliriz. Bu durumda gelen akım R direncinden geçtikten sonra ampermetrenin üzerinden geçecek ve ampermetre de değerini bize gösterecektir. Ampermetreyi buraya koymamızla buraya koymamız arasında bir fark yoktur. Yani elektrik akımı ampermetreden geçtikten sonra dirençten geçecek ve dolayısıyla da yine direncin üzerindeki akımı okuyacaktır. Önemli olan seri bağlanmasıdır. Sıradaki devre elemanımız voltmetre. Voltmetre potansiyel farkı ölçmeye yarıyor. İlk önce potansiyel farkın ne demek olduğunu anlayalım. Daha sonra voltmetre ile ilgili konuşalım. Potansiyel fark birim yükün devreyi dolaşması için harcanan enerjiye denilmektedir. Bunu şu şekilde benzetebiliriz. Elektrik devresini günlük hayattan anlayabileceğimiz bir şeye benzetmek istersek eğer, devrede akmakta olan akım bir barajda belirli bir yükseklikten aşağıya dökülmekte olan su şeklinde düşünülebilir. Su yukarıdan aşağıya düştüğünde kaybettiği potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmektedir. Buna benzer şekilde üreticinin artı kutbundan çıkan elektrik akımı, yani burada benzettiğimiz şekliyle su, eksi kutba doğru giderken sanki yüksekten aşağıya düşmekte gibi düşünülebilir. Bu düşüş sırasında kaybettiği enerji, yani elektriksel potansiyel enerji bir direncin üzerinden geçiyorsa ışık enerjisine dönüşmektedir. Burada da potansiyel fark üreticinin artı kutbuyla eksi kutbu arasındaki yükseklik farkı olarak düşünülebilir. Yani bir barajda suyun geldiği yerle düştüğü yer arasındaki fark olarak potansiyel farkını söyleyebiliriz. Elektrik akımı daima yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru, yani suyun daima yüksekten aşağıya aktığı şekilde akmaktadır. Potansiyel farkının birimi volttur. Potansiyel farkını ölçmeye yarayan alete voltmetre diyoruz. Voltmetre potansiyel fark ölçülecek yere paralel olarak bağlanmaktadır. Dirençleri çok büyüktür. Sonsuz büyük kabul edilmektedir. Sonsuz büyük direncin olduğu bir koldan elektrik akımı geçemez. Yani sanki orada bir yalıtkan varmış gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla voltmetre gördüğümüz yere Biz biraz önce ampermetreye ters olarak açık anahtar çizebiliriz. Açık anahtarın olduğu koldan akım gitmeyecektir çünkü devreyi tamamlayamıyor. Aynı şekilde voltmetrenin olduğu koldan da elektrik akımı geçmez. Şimdi de kısa devreyi inceleyelim. Kısa devre akımın mümkün olduğu kadar dirençsiz yoldan gitmek istemesidir. Hiç direnç olmayan bir yol varsa bütün akım bu yoldan gider ve diğer yoldaki devre elemanından geçmez. Şeklimizi inceleyelim. Burada görüldüğü gibi bir I elektrik akımı geliyor. Şimdi I elektrik akımı bu noktada önüne iki tane yol çıktı. Bu iki yola ayrıldıktan sonra tekrar birleştiği nokta burası. Yani elektrik akımının amacı bir noktasından iki noktasına gitmek. Acaba bir noktasından iki noktasına gitmek için hangi yolu tercih edecek? Üstteki yolu mu, alttaki yolu mu? Şimdi bunun için elektrik akımının şu şekilde bir tercih yapacağını söyleyebiliriz. Eğer burada alttaki yani direncin olduğu yolu seçse, direncin olduğu yolda bir iş yapmak zorunda kalacak. Yani bir elektrik akımına karşı zorluk gösteren bir devre elemanı var. Dolayısıyla bu yol yerine üst yola baktığımızda üst yolda boş bir tel olduğunu görüyoruz. Boş tellerin bizim elektrik devrelerimizde direncinin olmadığını düşünüyoruz. Dolayısıyla akım burada iş yapabileceği bir yol, bir de hiç iş yapmadan gidebileceği bir yol var. Bu durumda bir noktasından iki noktasına ulaşmak için hiç iş yapmayacağı yolu tercih eder. Yani burada görüldüğü gibi elektrik akımı şu yolu izleyerek şekilde görülen şekilde iki noktasından devreye devam eder. Bu durumda R direncinin kısa devre olduğunu söyleyebiliriz. Kısa devre olan şeylerin bozulduğunu düşünmeyelim. Burada eğer bir anahtar var ve anahtar kapatılırsa R kısa devre olacaktır. Fakat anahtarı tekrar açtığımızda bu durumda akım mecburen R direncinin üzerinden geçmek zorunda olduğu için eğer orada bir lamba varsa yanmaya devam edecektir. Karışık bir elektrik devresinde herhangi bir devre elemanının kısa devre olup olmadığını anlamanın basit bir yolu var. Örneğin şekildeki elektrik devresinde gördüğümüz lamba kısa devre mi değil mi? Bunu anlayabilmek için şunu yapıyoruz. Eğer devre elemanının bir ayağından diğer ayağına boş bir telle gidebiliyorsak, bu durumda bu devre elemanının potansiyel farkı altında olmadığını söyleyebiliriz. Bir elektrik devresinde boş bir kablo üzerinde giderken o kablo elektrik akımına karşı herhangi bir direnme göstermediğinden, yani biraz önce de söylediğimiz gibi direncini sıfır kabul ettiğimizden dolayı o kablo üzerindeki tüm noktaların potansiyeli aynıdır. Dolayısıyla bu noktanın potansiyeli neyse aynı kablo olduğu için bu noktanın potansiyeli de aynıdır. Şimdi potansiyel farkı yoksa bu sefer elektrik akımı da yüksekten alçağa, yani akacak bir durum söz konusu olmadığından dolayı burada lambanın üzerinden akım geçmez ve bu lambanın kısa devre olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii kısa devre, tek bir lambayı kısa devre yapabileceğimiz gibi lambalar grubunu da kısa devre yapmak mümkün. Örneğin burada gördüğümüz gibi iki tane lambanın üzerinden şekildeki gibi bir tel yerleştirilmişse bu durumda üstteki yönteme bakarak şöyle demeyelim. Yani bu lambanın bu ayağından diğer ayağına boş bir telle gelemiyorum. Çünkü gelmek istediğimde önüme bir tane lamba çıktı. O zaman bu kısa devre olmadı mı demeyelim. Burada basitçe şunu görebiliyoruz. Bu iki lambanın birbirine seri bağlı olduğu belli. Hemen ikisini birleştirip bunun yerine tek bir lambanın olduğunu düşünürsek buradaki oluşan tek lambanın bir ayağından diğer ayağına boş bir telle gelebildiğimizden dolayı bunun yine kısa devre olduğunu, dolayısıyla bu bağlantının iki lambayı da kısa devre yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi şeklimizi inceleyelim. Burada görüldüğü gibi bir üretece bağlı 3 tane lamba var ve şu anda gördüğünüz gibi lambalar ışık vermekte. Burada hatta şuradaki lambanın daha parlak yandığını da görebiliyoruz. Fakat lamba parlaklığını ilerleyen konularımızda işleyeceğimiz için şimdilik sadece şuna bakalım. Buradaki eğer anahtar kapatılırsa devredeki hangi lambalar söner? Bunu incelemeye çalışalım. Başlangıçta elektrik akımı artı kutuptan çıktıktan sonra görüldüğü gibi bu lambanın üzerinden geçiyor. Elektrik akımının amacı artı kutuptan eksi kutba ulaşabilmektir. Bu noktaya geldikten sonra önüne 3 tane yol çıkıyor. Yollardan biri görüldüğü gibi açık bir anahtar var. Oradan gitse eksi kutba ulaşamayacak. Dolayısıyla oraya gitmez. Diğer iki yola baktığımızda ikisinde de direnç olduğunu görüyoruz. Yani lamba var. Eğer boş bir yol olsaydı o yolu tercih eder. Bunun ikisine de gitmezdi. Fakat şu anda boş bir yol olmadığı için mecburen ikisinin üzerinden de elektrik akımı geçer. Bunun üstünden geçen elektrik akımı bu noktaya, üstteki lambanın üzerinden geçen elektrik akımı da aynı noktaya geldi. Görüldüğü gibi akım ikiye ayrılıp tekrar birleşti ve birleşen akım tekrar üreticinin eksi kutbuna dönmüş oldu. Şu anda lambaların hepsi ışık veriyor çünkü hepsinin üstünden elektrik akımı geçiyor. Biz şimdi devredeki anahtarı kapatalım. Devredeki anahtar kapatıldığında görüldüğü gibi buradaki iki lambamız kısa devre olmuş oldu. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi tekrar elektrik akımını düşünürsek artı kutuptan çıkan elektrik akımı bu lambanın üzerinden geçti ve tam bu noktaya geldikten sonra amacı şu noktaya gitmek ve önüne çıkan 3 tane yol var. Birinci yol, ikinci yol ve üçüncü yol. Bu yolda iş var, bir lambadan geçmesi gerekiyor. Bu yolda iş var, yine bir lambadan geçmesi gerekiyor. Fakat aşağıdaki yola baktığımızda o yolda hiçbir iş yok. Boş bir tel. Dolayısıyla elektrik akımı boş teli tercih ederek onun üzerinden geçer ve görüldüğü gibi eksi kutba ulaşır. Bu durumda lambalarımızın kısa devre olduğunu söyleyebiliriz. Biraz önce söylediğimiz pratik yöntemle de bunu inceleyelim. Bu lamba kısa devre olmuştur çünkü biz bu anahtarı kapattığımızda lambanın bu ayağından diğer ayağına bakın boş bir telle gelebiliyoruz. Yani potansiyel farkı altında değil. Aynı şekilde bu lambanın bir ayağından diğer ayağına bakın boş bir telle gelebiliyoruz.
Dolayısıyla bu da potansiyel farkı altında olmadığından devrede ışık vermeyecektir. Şimdi elektrik devrelerindeki matematiksel ifadeyi ortaya koyan Ohm kanununu inceleyelim. Bir iletkenin sıcaklığı sabit kalmak şartı ile iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkı ile iletkenden geçen akım şiddeti arasında sabit bir oran vardır. Bu oran iletkenin direncine eşittir ve buna Ohm kanunu denilmektedir. Ohm burada gördüğümüz gibi bir elektrik devresi kurmuş. Bu şu anda görebileceğimiz en basit elektrik devrelerinden biri. Bir üreteç, bir direnç var ve devredeki bütün kabloları bağladığımızda bu direncin üzerinden bir elektrik akımı geçiyor. Ohm yaptığı deneyde V gerilimli bir üretece R direncini bağladığında üzerinden geçen akımın I olduğunu görmüş. Daha sonra üreticinin gerilimini arttırmış. 2V yaptığında geçen akımın 2I, 3V yaptığında geçen akımın 3I olduğunu, yani doğru orantılı olarak arttığını görmüş. Bu durumda V'yi I değerlerine böldüğünde bu oranın hep sabit bir sayıya eşit olduğu karşısına çıkmış. V'nin I'ye oranı bir elektrik devresinde devredeki eşdeğer dirence, yani R'ye eşittir. Biz buna Ohm kanunu diyoruz. Eğer hepimizin bildiği haliyle yazarsak içler dışlar çarpımı yaptığımızda V eşittir I çarpı R şeklinde formülümüzü ifade edebiliriz. Buradaki V'nin birimi volt, I'nin birimi amper, R'nin birimi de ohm olarak alınmaktadır. Bir elektrik devresindeki gerilimle akımın birbiriyle değişim grafiğini çizersek devredeki gerilimi arttırdıkça devreden geçen I akımı da artmaktadır. Fakat bunun ikisi birbirleriyle doğru orantılı olarak arttığından dolayı grafik şekildeki gibi olacak ve bu grafiğin eğimi de bize devredeki direnci vermelidir. Tanjant alfayı aldığımızda karşı bölü komşu, yani buradaki V değerlerini buradaki I değerlerine bölüyoruz. V bölü I oranı da sabit ve devredeki direnci bize verecektir. Buradaki eğimin sabit olması devredeki direncin sabit olduğu anlamına gelir. Eğer grafiğimiz böyle olmasa da örneğin şekildeki gibi olsaydı bu durumda gittikçe devredeki direncin azaldığını söyleyebilirdik. Çünkü grafik parabolik ve gittikçe eğimi azalmakta. Potansiyel fark akım şiddeti grafiğinin eğimi bize direnci verdiğinden dolayı eğimin azalması devredeki direncin gittikçe azaldığını bize söyler. Bu nasıl yapılmış olabilir? Biraz önce öğrendiğimiz bir devre elemanı vardı, reosta. Reostanın sürgüsü hareket ettirilerek devredeki direnç azaltıldığında elde edilen grafik de buna benzer olacaktır. Ohm kanunu ile ilgili son olarak şunu da ifade edelim. Hatırlayacaksınız, dinamik konusunda F eşittir MA'yı görmüştük. F eşittir MA'yı sistemin geneline uyguladığımız gibi her bir o sistemdeki her bir kütle içinde uygulayabiliyorduk. V eşittir IR formülü de öyle. Sistemin geneli için bu Uygulanabileceği gibi, bir elektrik devresinin tamamına uygulayabileceğimiz gibi o elektrik devresinin en ufak bir devre elemanı için bile bunu uygulayabiliriz. Örneğin burada bir elektrik devresinin herhangi bir bölgesinden kopartılmış bir R direncini görüyoruz. Üzerinden I akımı geçen bir R direnci. Bu R direnci, üzerinden geçen akım ve bunun potansiyel farkı ne kadar? Bunun üçü arasında Ohm kanunundan faydalanarak V'nin I çarpı R'ye eşit olacağını rahatlıkla yazabiliriz.